Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gacha Nox'un Nox indirdim ve e, size de göstermek istedim nasıl indirildiğini falan. E, daha fazla gösterdi aslında ama ben de bari kanalıma bir tane atayım dedim. İlk başta GACHA NOX buraya yazıyoruz. Şöyle sahteleri de var bunların. Ben buradan in, bunlardan indirmedim, indirmedim. Size de önermem indirmenizi. Ama şöyle bir bilgilendirme de yapmak isterim. GACHA NOX sadece Windows ve Android'lerin üzerinde çalışır. Başka çalışmaz. iPhone'da istemeyin, iPhone yapamadıklarını söylediler. Apple yani kısacası. Çünkü Apple çoğu şeye izin vermiyor. Neyse, fazla konuştuk. Şimdi burada kızın zaten kendi hesabı gözüküyor. Buradan biraz aşağı iniyoruz. Tabii benim sayfayı çevirmemi bekleyeceğim. Mecburi. İşte burada uyarılar falan diyor. Falan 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 falan. Arkadaşlar e, değişiyor genellikle ama ben bunu indirdim. Bana daha iyi geldi. Bütün herkes bunu indiriyordu çünkü ama ben, bazıları altmış dörtlük, bazıları şeylik. Neyse, bunu indirdikten sonra dosya zararlı olabilir falan falan geliyor. Onlara yine de indir de deyip ve indikten sonra aça basın. Yüklemesine izin verin ve açılıyor. Hatta ben yeni karakterimi size de göstermek isterim. Arkaya belki müzik koyarım. Can sıkıntısı. Şimdi ekranda gördüğünüz ama bak bunların ikisi de kızın karakteri. Sizce nasıl kızın karakteri? Bence çok güzel. Neyse, şimdi ona geçmeyeceğim. Bu da benim karakterim. İsim henüz koymadım. Ee, tabii ki de ismi olmayacak da ben olduğum için. Böyle, siz beğendiniz mi? Yorumlarınızı beklerim. Hmm. Neyse, daha fazla artık zaman geçmesin. Bayağı da geçti zaten. Ya indirmenizi tavsiye ederim. Gaçacılar oynayan, video çekenlere hele hele tavsiye ederim. Neyse, şimdi şimdilik bu kadardı. Kedilere bay bay deyin ve gidelim.